iPhone veya iPad kullanıcıları, önemli verilerini kaybetmemek için büyük bir çoğunlukla iCloud'a güvenir. iCloud yedeklemeleri, olası veri kaybına karşı kullanıcıların verilerini güvende tutar. Her ne kadar avantajlı olsa da bazı kullanıcılar iCloud'u kullanmaz. Bu nedenle iCloud yedekleme kapatma adımlarını uygular. Siz de eğer bu kullanıcıların arasında yer alıyorsanız bu rehberde yer alan birkaç basit adımı takip ederek iCloud yedeklemelerini devre dışı bırakabilirsiniz. iCloud yedekleme nedir? iCloud yedekleme, iPhone ya da iPad'deki verilerinizi otomatik olarak iCloud'a yedeklenmesini sağlayan bir özelliktir. Cihazını kaybetmeniz veya yeni bir cihaza geçmeniz halinde yedeklenen verileri kolay bir şekilde yeni cihazınıza aktarabilirsiniz. Bu özellik, kullanıcıların veri kaybı yaşamamasına ve kolay veri aktarımı gibi avantajlardan yararlanmasına olanak tanır. iCloud yedekleme ne işe yarar? iCloud yedekleme, kullanıcıların fotoğraf ve videoları, kişileri, takvimleri, notları, uygulama verilerini ve çok daha fazlasını otomatik olarak iCloud'a kaydetmesini sağlar. Cihazınız kaybolur veya yeni bir cihaza geçseniz bile verileriniz kaybolmaz çünkü yedeklenmesini istediğiniz tüm veriler zaten iCloud'da saklanır. Yeni bir iPhone aldığınızda söz konusu verileri yeni iPhone'a hızlıca aktarabilirsiniz. Üstelik yedeklemekle uğraşmak zorunda da değilsiniz, yedeklemeler otomatik olarak yapılır. iCloud yedekleme açma adımları. Ayarlara girin. İsminizin üzerine dokunun. iCloud bölümünü açın. iCloud yedekleme seçeneğinin üzerine basın. Yedekleme bölümünden iCloud yedekleme seçeneğini etkinleştirin. iPhone'unuzda iCloud yedekleme özelliğini etkinleştirmek için ilk olarak ayarları açtıktan sonra isminizin üzerine basıp iCloud bölümüne gidin. Daha sonra iCloud yedekleme seçeneğine dokunun ve yedekleme bölümünde bulunan iCloud yedekleme seçeneğini etkin hale getirin. iCloud yedekleme kapatma adımları. Ayarları açın. İsminizin üzerine basın. iCloud bölümünden iCloud yedekleme seçeneğine dokunun.